Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni ve dop dolu bir sezonla karşınızdayız. Uzun zaman oldu. Uzun zamandır kanala video yüklemiyorduk. Bir tatil ve hazırlık sürecindeydik. Ve sizler için iki bin yirmi dört yılında hem D G S hem K P S S hem de ALES, T Y T ve M S U için birbirinden güzel içerikler, kamplar hazırladık. Ve bunların ilkiyle başlıyoruz. Sıfırdan matematik kampı geçen yılda yaptığımız gibi bu yıl daha da güncelleyerek ve daha da güzel hale getirerek yine sizlerin karşısına çıkaracağız bu kampı. Yeni başlayanlar için ki hepimiz yeni baştan başlıyoruz bu sezona, bu serüvene. Yeni başlayanlar için sıfırdan matematik kampını sizler için başlatacağız. Ne zaman başlayacak? on sekiz Eylül pazartesi günü başlayacağız ve on beş gün boyunca sürecek bu kamp. on beş gün boyunca sizler için hazırladığımız çok güzel bir kaynağı, dokümanı sizlerle birlikte çözeceğiz. Sizlerle beraber pratik yapacağız ve her gün bir video yayınlayarak on beş gün boyunca sizlerle sezonun başlangıcına hazırlık yapacağız. Neler yapacağız peki on beş günde? Hadi gelin kısacık onları da söyleyelim. Öncelikle pozitif ve negatif tam sayılarda dört işlemden başlayacağız. Daha sonra tek ve çift sayılarda dört işlem diyeceğiz. Burada işlediğimiz bütün konular, bütün başlıklar sezonun tamamında sizin işinize yarayacak ve sürekli karşınıza çıkacak. Eğer bunları bilirseniz e, konuları çok daha kolaylıkla öğreneceksiniz ve e, bu süreç çok daha kolay ilerleyecek sizler için. O yüzden ben de özellikle çok kilit noktaları burada aktarmaya çalışacağım size. Tekrar edelim. Önce ne yapacağız? Pozitif ve negatif tam sayıları dört işlemden başlayacağız. En başından başlayacağız yani. Sonra tek ve çift sayılara bakacağız. Çok önemli. Sonrasında ardışık sayıların toplam formüllerine bakacağız. Ardışık sayıların konusuna çok girmeyeceğiz. Zaten konularda onları detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Şimdi bize lazım olan yerini burada konunun sizlerle paylaşacağız. Sonra asal sayılardan, aralarında asal sayılardan ve asal çarpanlara ayırmadan bahsedeceğiz sizlerle. Her bir konu için bir gün ayıracağız. Sonra OBEB ve OKEK, sonra faktöriyelden bahsedeceğiz. Rasyonel sayılarda dört işlem, harfli ifadelerde dört işlem. Sonrasında temel üslü ifade kurallarından bahsedeceğiz ve temel köklü ifade kurallarından bahsedeceğiz. Yani biraz üslü sayılardan, biraz köklü sayılardan bize lazım olacak kadar önemli olan kısmını sizlerle bu kampta halledeceğiz. Sezona öyle başlayacağız. Çarpanları ayırma ve özdeşliklerden, özellikle iki kare farkından bahsedeceğiz. Birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerden, oran ve oranttan bahsedeceğiz. Problemlere gireceğiz. Hafiften sayı kesir problemlerine özellikle En temel noktalarını sizlerle paylaşmaya çalışacağız ve son olarak grafik problemlerini nasıl okuruz? Çizgi grafiği, sütun grafiği, daire grafiği, bunlarla alakalı çalışmaları nasıl yaparız? Bunlardan bahsedeceğiz. İnşallah e, verimli ve faydalı bir kamp olacak, ben eminim. Sizleri bekliyorum. Pazartesi günü saati de daha sonra paylaşacağız. Ee, özelden yazan ve e, kaynak tavsiyesi isteyen çok arkadaşımız oluyor ki onlarla ilgili bir videoyu da hafta sonuna kadar inşallah e, çeker sizlerle paylaşırım. Peki sezona kadar siz de son şöyle güzel bir tatil yapın iki üç gün daha. Ondan sonra yine birlikte dop dolu ve sizleri başarıya ulaştıracak, sonu hayallerinizin, e, hayallerinizle bitecek, üniversiteyle bitecek bir sezona başlayacağız. Peki herkes çok iyi baksın kendine. Allah'a emanet olun.